Merhaba çocuklar. Bugünkü canlı dersimizde belirli bir kesir kadarı verilen çokluğun bütününü bulmayı işledik. Serkan'ın cebindeki parasının 5'te 2'si 20 TL'dir. Serkan'ın cebindeki parayı bulalım. Bu şekilde bir örnekle başladık. Şimdi sevgili çocuklar, bakın burada ben bunu şekil olarak gösterdim. Serkan'ın cebindeki paranın 5'te 2'si 20 TL'ymiş. Ben önce 5 eşit parçaya böldüğüm bir bütün çizdim. Daha sonra 5'te 2'sini gösterdim. Bakın çocuklar, burası 5'te 2. 5'te 2'si 20 TL'ymiş. O zaman her bir parçaya kaç TL düşüyor çocuklar? 10 TL düşüyor. Bu parçalar 10 TL ise kesirler biliyorsunuz eşit parçalardan oluşuyor. Bu kısımlar 10 ise her kısım 10'dur. Böylece biz Serkan'ın parasını bulmuş oluruz. Kaç para oluyor çocuklar? 50 TL oluyor. Çocuklar, kesir kadarı verilen çokluğun bütününü bulmak için verilen sayı paya bölünüyor, payda ile çarpılıyor. Yani burada 20'yi 2'ye bölüyoruz, paya bölüyoruz, 10 buluyoruz. Sonra paydayla çarpıyoruz, 50 TL şeklinde buluyoruz çocuklar. Yani kesir kadarını verilen bir sayının tamamını bulmak için verilen sayı paya bölünüyor, payda ile çarpılıyor. Geçen dersimizde öğrendiğimiz soru tipinde bunu sakın karıştırmayın çocuklar. Bakın burada iki tane soru tipi var. İlkini geçen ders öğrendik. Bunu bugünkü dersimizde öğrendik. 60'ın onda 4'ü kaçtır? Bunda bir bütünün kesir kadarını bulmamızı istiyor. Onun için ne yaparız çocuklar? 60'ı paydaya böleriz. 60'ı 10'a böleriz. 6. Paydaya bölüp çocuklar pay ile çarparız. Yani 4 ile çarparız. 6 kere 4 eşittir 24. Demek ki çocuklar 60'ın onda 4'ü kaçmış? 24. Bir bütünün kesir kadarını bulmamızı istiyorsa çocuklar paydaya bölüp payla çarparız. Yani 60'ı 10'a böldük, 4 ile çarptık 24. Bunda ise çocuklar dikkat edin, onda 4'ü 60 olan sayı kaçtır? Burada belli bir kesir kadarını veriyor. Tamamını soruyor çocuklar. Bunda az önceki yaptığımız işlemin tam tersini yapmamız lazım. 60'ı paya bölüp yani 4'e bölüp payda ile çarpmamız lazım. Yani çocuklar onda 4'ü 60 olan sayının kendisi kaçmış? 150'ymiş.